Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizinle beraber Hitman Absolution oynayacağız.
I feel like some of the things he does.
Ve bu oyunu ben ilk kez oynuyorum diyecektim ki hayır.
For years, Diana was my sole handler at the agency.
Bunu az bir şey oynamıştım internet kafelerde zamanında, bilgisayarım hiç yokken.
She supplied information and secrecy, and I sold perfection.
Neyse şimdi hikayem neydi ben onu unuttum. Çok az oynadım zaten, bayağı bir. Size göstereceğim zaten ilerideki bölümlerde.
We had trust.
Aramızda bir güven vardı. Evet.
Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees.
Sonra ondan sonra Diana teşkilatı dize getirdi.
She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish.
Ha, bir ihanet etti. Tüm hesapları boşalttı, tüm isim hatlarını kesti. Ajanı açığa çıkarttı. O Diana kim acaba lan? Bizim bir arkadaş kesin de.
Now the reformed agency has finally tracked her down
Teşkilat sonunda onun yerine ha, kontrol sunu diyor. Ha.
and offered me the contract.
Aa, bu karı. Vay yavşak karı. O bizim adam.
One day, I will think of this as just another job.
Kel. Gün gelecek bunu bir yapacak iş olarak göreceğim. Gördün mü?
After all,
Sonuçta benim işim bu.
this is what I do.
Of, karizmaya bak böyle şekilli şüküllü. Lan şu FPS sayacını kapatacaktım. Neyse. Hitman Absolution yazısını gördük tabi.
I want to she.
Absolution. Şimdi diyebilirsiniz ya o oyunu sen oynadın daha Steam'de. İnanın ki ilk giriş sesinde beraber oynayacaktım ama maalesef birkaç video çektim. Bir iki kere çektim. Maalesef sesim az gelmiş. Oyun sesi çok. Ses şu an iyi gibi sanıyorum. Şimdi yeni bölüm yaparaktan normalden başlayacağım tabi. Ajan 47 üstünün eğitimine göre eğitimine ve içgüdüsüne güvenilirsin. Tamamen fark edilmek zorunda olabilir ama beladan kurtulmak için her zaman silahlarına davranabilirsin diyor. Tabii ki de biz <laughs> silah kullanmadan hiç olmaz bunlar abi. Bu işler hep silahla olur.
Listen to me.
Dinle beni.
I need you to be brave.
Cesur olman lazım. Gerekiyor. David Battison.
A man will come and take you away.
Bir adam gelecek, seni götürecek. Of, şu kaslara bak be. Oh yeah man.
I cannot go with you.
Ben seninle gelemem. Bizi öldürmemiz gereken şey verdiler, dosyayı verdiler. Böyle olması gerekiyor.
This is how it has to be.
Marshall Thomas.
This man is different.
Bu adamlar farklıdır.
He will protect you.
Beni koruyacaktır. Ben niye okuyorum ki aman okuyayım? Siz zaten okuyabilirsiniz. Bana ne ya?
Please don't judge him for what he might do.
Yargılama diyor. Ajan 47.
Evet, şehirdeyiz. Bugün çok yakışıklıyım. Oh yeah. Bu kadın.
I'm sorry.
I'm sorry, I'm salaksınız. Manzaraya bak, manzaranın beyazları boyayayım. John Wick'teki mühür gibi bir şey bu.
Maybe someday you will understand.
Belki bir gün bunu anlarsın. Belki bir gün. Bir tane daha yaz ama. Hitman Absolution. Absolution. Jacob Michelson.
47. This is Benjamin Travis.
Para hesabına aktarıldı. Chicago'ya hoş geldin.
The money has been wired to your account. Welcome to Chicago.
Chicago'ya hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
I appreciate your taking this assignment, 47.
Sefa getirdik.
It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with.
İhanetli cezasız bırakmamız gerekmiyor.
I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer.
Gerekiyor.
Reasons are irrelevant.
Açıklamaya gerek yok. Biz zaten neyin olduğunu zaten biliyoruz.
Exactly. Good luck, 47.
Good luck. Simon Unger William. Bu da kim? Fuck off.
Sir.
Şurada da dondurma kamyonu var.
Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him.
Oğlum bu oyun Türkçe olması gayet iyi olmuş ya.
Hey, get out of here. We don't want it.
Hey, get out of here. Oh, what the fuck man?
What about your partner? What partner?
Ulas Karadeniz'de biri var. Ama bu oyunda Türklerden var bu oyunu yaparken acaba? Abi çok iyi ya. Yemin var ya. Hakan B. Abrak. Abi bak iki tane Türk ismi var burada. Kişisel bir kontrat.
During this assignment, killing opponents will be highlighted.
Aha, oyun geldi, tamam.
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Şimdi oyunumuz geldi. İlk olarak öldürürken dikkatli ol, kimseyle görülmememeye çalış diyor.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Tamam abla, sen ne dersen o.
Next to it is the radar.
Maaşımızı verersiniz.
Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Lan ablam biraz gül lan, ne sinirli.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Sarı ibre ne kadar içgüdün olduğunu gösterir.
It is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
İçgüdü. İçgüdü. Şimdi ben bu oyunu az şey oynadım. Çok değil de F1 diyor. F1'de not defteri.
According to ICA Division Chief Benjamin Travis, my former handler,
Asit irtibat diyor. Mücadele envanter.
Görevler.
According to ICA Division Chief Benjamin Travis, I'm the handler of Diana Burnwood.
Bu kalem. Ben bunları oynadım maalesef ya video çekim derken. O video telef oldu zaten. Tekrar çekiyorum. Bu benim 3. çekişim. Neyse, sıkıntı olacağını zaten tahmin etmiyorum da.
You are about to enter a restricted area.
Yasak bölgeye girmek üzeresin.
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Tutuklamaya çalışacaktır. C. C neydi değil mi? Aynen. Düşman bölgesi diyor şimdi. Biz bunları sessizce öldürmemiz gerekiyor.
Approach the cover in front of you.
Spare.
When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Ha, tamam.
Automatic sentry guns. Anyone could just waltz in here like the goddamn well please.
Q. Oo, boğduk.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Hatta şunu yani elimden geldiği kadarıyla görmemem gerekiyor. Bak sıkıntı olduğu zaman şu üçgen işaret gösteriyor da.
Your body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Hala gösteriyor ya. Shit miydi lan bu? Ne yapıyorduk biz burada yalnız? Silah değiştirdi diyor.
When you aim, you snap to nearby targets.
Eymiş vay aman akıyım lan. Köşk arazisine girildi. Şimdi buradaki herkesi indirmemiz gerekiyor. Kimsenin beni görmemesi gerekiyor.
Clean kill. Remember to hide the body.
Cesedi saklamayı unutma.
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Alarma geçmesinler çünkü tek başıma onları indirmem zor olacak. Bayağı bir zor olur. Bari kapıyı kapattık aman akıyım. Kapandı tamam. Şimdi orada iki tane adam görünüyor.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
Biri telefonu konuşuyor. Beni kimse görmez inş.
Clean kill.
Q'ya bas bakayım.
Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately.
Adamın yarrağı yedik o. Tamam. Dur bunu nereye saklayacağız? Neyse E'ye bas bakayım. Tamam koş. Gir diyor. Girmeye gerek yok. Ama aşağısı full kalabalık lan.
You have activated a checkpoint.
Kayıt noktası tamam.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
İyi iyi şanslıyız. Şimdi cesedi bırak diyeceğim. Şimdi bırak aman akıyım siktir et. Zaten illa bir şeyler olacak burada da. Ben burada en son kaçmış mıydım?
Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Ne yapmıştım ya? Bu yavşaklar beni görse sikerler böyle ama.
Don't even think about it.
Şimdi ben ne yap...
This job is probably the only thing holding him together.
Ananı sikim görüyor lan.
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. You are being arrested.
Az siktir gördü.
Do not run.
Amına koyayım gördü ya lan.
Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Allah Allah, bir dakika bir dakika. Ey diyor, ananı sikeyim.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Ya çok kötü yaptık. Ananı sikeyim. Ölmek istemiyorum da. Amına koyayım yanlış yaptık ya. Herkes beni gördü şimdi. Ananı sikeyim. Amına koyayım.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Orospu çocuğu. Yarra yersin böyle.
A body has been found. The guards will be more alert.
Z ne işe yarıyor? Süper değişik diyor.
I need bigger guns. It's like I just stepped into a slaughterhouse.
Ceset sürükleme gerek yok. Kapıyı aç.
The situation has been contained. Consider cleaning up before proceeding.
Tabi etrafı temizlemek gerekiyor ya.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Tamam, bunlar bizi duymamış. Bu F alsam.
I tell you, this gig is like watching paint dry, but at least the service is good.
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
Saldır. Of, kestik adamı. Anasını siktik. Çok iyi çok iyi. Kılık.
Clean kill. You can dump the body over the railing.
F. Oo, silah aldık. Tamam. 3'e gel. Q. B. B. Bak bir tane daha silah.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies.
Bu silahları alalım. Lazım ileride.
Consider using your silenced silver ball. The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
At içeri.
Look for a disguise.
Good job. Tamam.
The container is now full.
Şimdi bizim burada kılık değiştirmemiz şart diye biliyorum ben.
There is no more room for additional bodies or
T'ye bas bakayım.
You are disguised as a gardener.
Tamam, bu kılıkla sera alanına girip çıkabilirsin.
In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area.
Abi üst değiştiriyoruz ama CTRL'e bas diyecek şimdi değil mi?
Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Böyle. Ha böyle. Tamam.
Getting into the greenhouse will bring you close to the gardener.
Space'ten C'ye bas.
He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him.
Kandırabilirsin diyor öyle. Ha.
Trick the gardener. Keep using instinct until you are
CTRL'e bas diyor. İçgüdü.
Sir?
safely inside.
How's it going? Get any closer, I'm gonna put a hole in you.
Tamam.
The gardeners up ahead will become suspicious, and you are too low on instinct to blend in fast enough.
Ben şimdi bunları öldürmeden de gidiyormuşum aslında lan. De içgüdü nasıl yükseliyor ki?
Try to
Yükseliyor mu acaba? Yok aman akım yükselmiyor.
I don't know about you, but I'm not exactly used to working with armed guards breathing down my neck.
A gardener is onto you. Use your instinct to trick him and then walk away.
I know I I've only seen her once. This area is off limits unless you're security or guest.
İzinsiz giriş mi? Fuck you. İzinsiz giriş değildir herhalde. Seraya sızıldı. Tamam, iyi bir şey yaptım lan. Yok, zarar bir şey olmadı. CTRL diyor. Başka bir şey yapmamız gerekmiyor mu burada? Hayır. CTRL. Ha, E'ye bas bakayım. Eşik. Heh.
I'm through the compound.
Yerleşkeden geçiyorum. Köşke giriş yapıyorum.
Accessing mansion and approaching target.
Hedefe yaklaşıyorum. S. Lan gerçek hayatta kimse onu yapamaz ha. Lan ne kadar saçma abi.
Infiltrate the mansion, terminate Diana Burnwood.
Buradan aşağı yani kimse dilemez abi. Direkt aşağı düşer. Uçurumdan aşağı.
Armed.
Geç.
The agency.
Geç.
What?
Çık.
You're kidding. Wait, are you sure? It's not prostate cancer.
Prostat kanseri mi?
I mean, that's great news. Oh, man.
Ha zaten buradan içeri gideceğiz galiba aynen.
Made the day. Yeah, thanks, Doc. Yeah. Gone. Yeah. Doc, I gotta run. Duty call. And thank you so much.
Hadi dostum içeri git hadi.
You were yeah.
Aman koydum. Ah.
Woo! Man, no one can piss on me.
Oh. Bugün beni kimse kızdıramaz. Oh yeah. Hadi git içeri hadi. Haydi aman okudum çocuğu hadi. Tamam tırmanak geç.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Yok lan bıçak güzeldir abi bıçak. Şimdi bu adamı kellesini uçuralım. Dur. B'ye bas. B'ye bassan, B'ye basıyorum. Oğlum niye olmuyor? Ha illa. Yani illa o adamı da indirmek mi gerekiyormuş acaba? Heh. Bırak ya. Ama üstünü alak adamın üstünü. Kılık değiştirek.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Silah falan yok. Ayağa kalkak. Oğlum Space normalde ayağa kalkıyor çoğu oyunlarda da. E'ye bas bakayım. Tamam. E. Koş. Koş koş koş. Kanıt. Ay F kanıt. F'den bas.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Güvenlik devre dışı. Güvenlik sistemi kapatıldı. Ha. Kapıyı aç.
Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Abi oyun güzel. Oyun. Laf yok. Onlar. Ben işte buradan sonrasını bilmiyorum şimdi.
Better haul ass.
Öldürmek mi gerekiyordu adamı acaba?
That guy hates having to repeat himself.
Ben burayı hatırlamıyorum pek fazla. Ne yapmamız gerekiyordu? Şimdi öldürsek ayrı bir şey. Oğlum SSC'de yazmaz mı ama? Abi ne yapacağız şimdi? Öldürse... Ama şimdi sanki öldür diyor ya.
Listen up. Miss Burnwood is in the upstairs shower and will be down shortly. Girl's in her room and will remain so for the time being. For those of you who do not know the drill, I will personally appoint a close protection host for each client on a 6-hour shift cycle.
Bence bu adamın tek başına kalmasını mı bekleyeceğiz acaba? Şimdi öldürsem eksi yazabilir. Çünkü öyle bir şey var. Oldu da bana olmuştu.
You will not, I repeat, not leave your VIP side for any reason during your shift.
VP yanınızda sebep olursa ayırmayacaksınız. Tamam abi.
Any breach of procedure will result in immediate termination and subsequent blacklisting.
Kaç.
Rest assured, failing your duties, you'll never work in this business again.
Bence bunlar gittiği zaman biz bunu öldüreceğiz biliyor musun? Bence öyle.
This is all.
Aa bak dağılın diyor.
Dismissed.
Aa vallahi ben bunu bilmiyordum bak. Tamam. Hadi siktir olun gidin şimdi. Hadi. Fuck off. Dur.
She's polite, but kind of introverted.
Your instinct is low.
Some kind of baggage.
You are now engaged in close combat. Finish your opponent.
Yanlış bir şey yaptık diyeceğim ama.
Disguise is blown. Enemies will be looking for you alert.
Oğlum bir şey alacak sanki biz bunun kafasına. AF.
To clear your identity, either eliminate the witnesses or retreat to disguise.
Kaç. Run. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Space. Şimdi alayınızın amına koyayım şimdi.
A body has been found. The guards will be more alert.
Tamam. Fuck you bitch. Aim çok iyidir bende tabi. Tamam öldü tamam. Bir tek can yükseliyor işte. Ben bu oyunu çok sevdim tamam. C'ye bas. 2'de devam et abi. Aslında bir silah alamıyoruz hala. 3000 olmuş. Tamam F. Amına koyayım adam geldi. Amına koyayım. Hayır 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 hayır. Ya abi niye öyle bir sürü adama geliyor? Ananı sikeyim ya. Amına koyayım. Oğlum ne yapmam gerekiyor ya? Hızlı hızlı yapacağım amına koyarım ya. Siktir git ya.
A mansion guard is onto you. Use your instinct to trick him and then walk away.
Sergeant, you shouldn't be here. You there?
Quick up though, least walk in a normal
Excuse me.
You are being arrested.
fashion.
Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area.
Aman okey, ben bu bölümü nasıl yapıyordum ya? Ben şimdi öldürmem gerekiyor mu gerekmiyor muydu acaba?
Get out as long as he hides like that.
Get over here. Destek gel diyor. Ya aman koyayım. Aç öldüler. Ya.
All witnesses have been dealt with. No one is aware of your identity, and no one is suspicious of your disguise.
Adamı öyle sikerler. Oğlum bana bir sürü puan veriyordu ya. Tek kılık değişti. Bir fark olmadı ki zaten boşa değişecek aman koyayım. Neyse ayağa kalk da. C. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Buradan yukarı mı çıkmamız gerekiyor? Buradan, ha şuradan yukarı, tamam. Tamam buradan.
Use instinct. If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
2 2. Derece sayfası diyor F1. Neymiş bu?
According to ICA Division Chief Benjamin Travis, my former handler Diana Burnwood has gone rogue, taking with her valuable.
Aldık da. E nasıl ele geçeceğiz abi? Öldürmeden. Neyse. Kapıyı aç bakalım. Gir diyor içeri. Uyku hapı. E yani neye yarayacak ki bu? Kayıt noktası.
You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Tamam. Kayıt noktası etkinleştirildi. Tamam biz buradan sonra şuradan. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Closing in on
Giriş bulundu. Hedefe yaklaşıyorum.
Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for.
Ha tamam.
She is too dangerous to be left alive. Think about that.
Burası o bizi kandıran mı?
Pull the trigger.
Hainlik yapan kadının yanına gidiyoruz. Bir git yanına bak. Oo, karı duş yapıyor burada. Bu bir konuşsaydın lan öldürmeden önce. Yavşak. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ya o karı bir duş yapıyormuş. Keşke dinleseydi neden yaptığını ya. Hainlik neden yaptığını söyleseydi keşke bize. Ne yapıyorsun?
Wait.
Adam sana dur dedi, kadın dur dedi sana be. Niye durmadın? Yazık oldu karıya.
Yazık lan. Vurma lan karıyı. Rapor ver.
47?
Fuck.
I should kill you. Why did you do this?
Öldürmedi.
47!
Öldürmüyormuş adamı. Ha.
We all have our limits, even you, 47.
Lan sen hainlik yaptın. Push.
We used to have honor.
Orospu karı.
Diana,
No.
Yani hayır.
I had to take her away from the doctors.
Beni anlayacağını biliyordum diyor. Siktir git.
I knew you would understand.
Yalan.
Fuck.
Fuck.
Something's not right.
Ters giden bir şey var. Yanımıza gelsin o zaman.
You won't last long.
Fazla dayanamazsın.
There's no time.
Geber aman koyayım.
You still have a chance.
Hala bir şansım var.
In my robe,
Bana özünde bir mektup var. Şimdi git kızı al Travis görmeden.
a letter.
Kaç.
Now go. Take the girl and run.
Kızın sana dönüşmesine izin vermiyor ya.
Before Travis finds out.
İşte mühür.
Please, do not let her turn into you.
Please. O mühre bak lan. John Wick'teki mühür gibi.
Promise me.
I promise.
I promise. Söz veriyorum. Buradan kaçışım şimdi. Diana bulundu. Tepe için shift kullan.
Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot.
Victoria'ya ulaş diyor. Dur. CTRL. Ha tamam. CTRL buradan. Şimdi benim buradan bir yerden girmem lazım da nereden? Ha buradan yer varmış. Bunları öldüreceğiz zaten daha. Diana öldü. Hain karı.
Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly.
Herkes silahlı baksana. İstiyorsa nokta atışı diyor.
Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot.
Evet, hepsinin kafadan abi.
Fatal damage. Focus on the next enemy.
Tamam, hepsi öldü zaten. Q.
All enemies are
Hepsi öldü abi. Of. Oğlum çok iyi ya. Temiz. Bizim karı bizim genç kızımız. Şey açmayı durdur diyor. Tamam. Aha. Oo bizim kız bu muymuş lan?
You know who I am.
Kim olduğumu biliyoruz.
I know.
I know. Biliyorum.
She's dead, isn't she?
Öldü mi? E tabi, ne sandın?
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Sana lan yavrum. Bir yere gidiyoruz işte, gel bakalım.
Get in. It's done.
İş halloldu. Oğlum biz buraya gelirken arabamız yoktu ki amına koyayım.
Excellent work, 47. Bring the girl to the extraction point.
Biz niye böyle yaptık amına koyayım? Ben anlamadım abi. Mikrofonu niye bıraktık acaba? E araba yakıyor.
What are you doing?
Neden araba yakıyorsun dayı?
Why did the agency want you?
Teşkilat seni neden istedi?
I don't know. I guess I might have...
Diana did this for you. Why?
Bunu senin için yaptı.
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Doktorların elinden kurtardı beni.
Tell me about the doctors.
Bana doktorlardan bahset.
It's really blurry. Like a bad dream.
Kötü bir kabus gibi.
Why?
We need to go.
Oh really? Gitmemiz gerekiyor.
Sir, there's nobody here.
Efendim burada hiç kimse yok. Sanırım şahıs firar etmiş.
I think the asset's gone AWOL.
God damn it! I was afraid he couldn't do it. I want every agent on this. You hear me, Jay? Locate 47 before he slips between the cracks.
Bu da ne? Hedefte olmayan kayıp. Sivil kayıp. Fark edilme. Yani hedefte olmayan kayıp. Yani öldürmemiz gerekenleri öldürdük diye mi? Görev tamamlandı falan filan. 6000. Aman koyayım, çocuklar hep bağırıyor, aman koyayım. İşte bağırsam ayrı, bağırmasam ayrı. Neyse, balta falan filan. Devam et. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. ESC. Neyse.
You need to get off the streets.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim.
The agency knows my secure locations, and they will be searching for us.
Beğenirsiniz, bu bölümün zaten devamı gelecek %100.
This is the safest place I know.
Birazcık ara verdim farkındayım ama bu videonun devamı gelebilir.
Can I come with you?
You need to hide till I know what's going on.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Atan olursa ki eğer.
Oh, it was you who called.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Yes.